Birlikte gelen hastamızı kontrol ediyoruz. Daha önce üstünde çip var mı? Herhangi bir çip uygulaması yapılmış mı, yapılmamış mı diye. Bu enjektörün içinde. Normal enjektörden biraz daha kalın bir enjektör. O yüzden hayvan bazen buna tepki verebiliyor. Hissedeceği acı bu kadardı. Çip yerine yerleşti. Şimdi tekrar çipini okutuyoruz. Çip numarasını etiketiyle beraber.
Bir fotoğraf alacağız.
Herhangi bir enfeksiyon ya da başka bir sıkıntı yaşamayalım. Çip takım işlemi bitti. Bundan sonra sahip bilgileri ve karnesinin kaydı ile ilgili işlemler yapılacak. O kayıt işlemleri biraz daha uzun sürüyor. Ama kedimiz bu süreçte rahatlamış ve işlemi bitmiş olarak kafesine gidebilir. Sonra da yuvasına. Uygulama için son tarih belirlenen son tarih 31 Aralık 2022. Fakat şu anda ciddi sıkıntılarımız var bu konuyla alakalı. Çip tedariki konusunda dünyada yaşanan sıkıntının Türkiye'ye de yansımaları ve uygulamada şu anda yeteri kadar çip takılmamış olması. Biz Türkiye'de bugün 5-6 milyon evcil hayvanın olduğu, kedi ve köpeğin olduğunu varsayıyoruz. Şu ana kadar Türkiye genelinde çip takılmış son bugünün rakamlarıyla hayvan sayısı 1 milyon 3810'du en son baktığımda. Sakarya genelinde bakarsak bu rakam 16.800'lerde. Sakarya genelinde biz 45-50 bin hayvan olduğunu düşünüyoruz. Evcil hayvan olduğunu. Bunun şu anda çok az kısmı mikroçip uygulaması yapılmış, kayıt altına alınmış durumda. Türkiye'de de aynı şekilde yaklaşık %20'lik bir kısmın çip takılabildiğini düşünüyoruz. Ama yeterli çip sayısına ulaşılamadı. Bizim burada yakın zamanda Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin de kamuoyuyla paylaştığı gibi basın duyurusunda şu anda talebimiz bakanlıktan uygulamanın son gününün daha ileri bir tarihe alınması. Çünkü bugün itibariyle Türkiye'deki bütün kliniklerde ve tarım ilçe müdürlüklerinde çip takılmaya devam edilse bile 7 gün 24 saat esasıyla Süre sonuna kadar bu kadar hayvanın çiplenmesine, mikroçip takılıp kayıt altına alınmasına imkan yok. Sakarya'da Allah'a şükür böyle bir sıkıntımız yok. Yani ilçe müdürlükleri de kliniklerde çip ihtiyacına karşılık verebiliyor. Ama büyük şehirlerde ciddi çip sıkıntımız var. Yetiştirilmeye çalışılıyor ama yetişmiyor. Vatandaşların asıl yaşayacağı sıkıntı 31 Aralık tarihi sonrasında eğer çip uygulaması yapılmadıysa, beyanname sistemi getirildi. Beyannamesi yapılmadıysa bu vatandaşlarımız ne yazık ki cezai işlemlerle karşı karşıya kalacaklar. Hayvanlarını kayıt altına aldırmadıkları için. Bu cezanın günümüzdeki tutarı 1640 lira. Ama 1 Ocak itibariyle yeniden değerlenme oranı ile beraber 3642 lira gibi bir ceza tutarı söz konusu olacak. Bu da yaklaşık 2-3 milyon vatandaşımızın mağduriyet yaşaması demek. Bu yüzden bizim bakanlıktan ricamız hayvanseverlerin de mağdur olmaması açısından sürenin biraz daha uzatılması. Özel klinikler şu anda yetişmeye çalışıyor. Yani bütün odalarda adaletli bir dağıtım yapılmaya çalışılıyor ama ne yazık ki tabii bazı yerde daha yoğun kullanılıyor, bazı yerde daha az. Bizim kliniğimiz şu ana kadar 500 civarında çip takmış ama 500 civarında mikroçip uygulamayan klinikler de var. Çünkü bu yoğunlukla da alakalı bir durum. Ama yoğunluğu karşılayabilmek için herkes temkinli olmaya çalışıyor. Çip tedarik etmeye çalışıyor. Dünya genelinde biliyorsunuz bir mikroçip sıkıntısı zaten var. Aynısı hayvanlarda uygulanan çipler için de sıkıntı. Temin konusunda bazı sıkıntılar yaşanıyor. Türk Veteriner Hekimleri Birliği ve Bakanlık bunu aşmak için uğraşıyor. Ama şu anda ne yazık ki yeterli sayıda istediğimiz oranda mikroçip ve karne miktarına ulaşamıyoruz. Uygulama mükemmel bir uygulama. Hayvanların geleceği için çok önemli bir uygulama. Çünkü ne yazık ki insanlar kedi köpek sahiplenip belli bir süre sonra sokağa salabiliyordu. Artık bunlar olmayacak. Ya da sokakta bir hayvan bir çocuğa zarar verirse bu hayvanın kime ait olduğu tespit edilebilecek. Ya da sokakta sahipsiz gözüken bir hayvan bir çocuğu ısırdığında, ki 2022 Türkiye'sinde ne yazık ki kuduz vakasından bir çocuğumuzu kaybettik biz. Bu hayvanın kuduz aşısı var mı yok mu? Yapılmış mı yapılmamış mı? Sistem üstünden hepsi takip edilebilecek. Uygulama gelişmiş dünya dediğimiz işte Avrupa'da, Amerika'da yıllardır yapılan bir uygulama. Türkiye'nin de buna geçmesinden çok mutluyuz. Yani bu sistemin oluşmasından çok mutluyuz. Ama şu anda son tarihe kadar bu işlem yetişemeyeceği için bundan endişeliyiz ve kimsenin mağduriyet yaşamasını istemiyoruz.